Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında, ons altın dolar endeksindeki gerileme ile yükselişine devam ediyor. Geçtiğimiz hafta doların küresel bazda değer kazanımı ile hafta içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanan tarım dışı istihdam veri seti ve işsizlik verilerinin genel olarak piyasa beklentilerine göre pozitif geldiğini gördük. Yaşadığı geri çekilme ile 1820 dolardaki 200 günlük hareketli ortalama seviyesinin altına sarkan ons altın, Amerika Birleşik Devletleri'nde artan enflasyon beklentileriyle beraber dolar endeksinde yaşanılan geri çekilme sonrasında 1840 doların üzerine çıkmayı başardığını gördük. Değerli metalde olası geri çekilmelerin yaşanması durumunda 200 günlük hareketli ortalama seviyemiz olan ana destek noktamız 1820 dolar seviyesine dikkat etmemiz gerekir. Ons altında yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Haftanın son işlem gününde piyasalarda oluşan fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Ons altına teknik olarak baktığımızda 1825 dolar seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. Ons altında yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda sırası ile 1835, 1848 ve 1852 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda ise sırası ile 1818, 1810 ve 1800 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise geçtiğimiz cuma günü ons altının 200 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 1820 doların altına sarkmasına ek olarak dolar Türk lirası kurunda yaşanılan geri çekilme ile 407 Türk lirasına kadar geri çekildiğini gördüğümüz gram altının tepki yükselişleri sonrasında hafta genelinde ise 415 Türk lirası üzerinde kalıcılık sağladığını gördük.
Amerika Birleşik Devletleri'nde artan enflasyon beklentileriyle yönünü yukarı çeviren ons altındaki yükseliş eğiliminin devam etmesi gram altını desteklerken kur tarafında ise 7 Türk lirasının psikolojik destek seviyesi üzerinde kalması aşağı yönlü hareketleri sınırlandırıyor. Haftanın son işlem gününde piyasalardaki fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Gram altına teknik olarak baktığımızda 415 Türk Lirası seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 415 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 420, 424 ve 428 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte gram altındaki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 410, 408 ve 402 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise geçtiğimiz hafta içerisinde yükselişini sürdüren ve hafta genelinde geri çekildiğini izlediğimiz dolar endeksinin hareketlerine paralel bir şekilde değer kaybeden parite 20 günlük hareketli ortalama seviyesinden güçlü olarak geçtiğimiz Eylül ayından beri devam eden yükseliş kanalı içerisindeki hareketlerini sürdürüyor. Dolar endeksindeki geri çekilmeye ek olarak sterlindeki güçlü duruşta pariteyi desteklemeye devam ederken bugün İngiltere'de açıklanacak olan sanayi üretimi ve büyüme verileri parite oynaklığını artırabilir. Haftanın son işlem gününde açıklanacak ekonomi verileriyle birlikte piyasalarda oluşan fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda 1,3850 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 1,3850 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece gelebilecek alımlarla birlikte paritedeki yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 1,3880, 1,3920 ve 1,3960 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 1,3780, 1,3720 ve 1,3650 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise geçtiğimiz hafta yükselişi sonrasında bu hafta genelinde geri çekildiğini gördüğümüz dolar endeksinin hareketlerine paralel bir şekilde değer kaybeden parite 20 günlük hareketli ortalama seviyesi olan 104,50 seviyesinde tutunmayı başardığını görüyoruz. Dolar endeksinin 91 seviyesinin üzerine çıktığı geçtiğimiz hafta yaklaşık bir yıldan beri devam eden düşüş trendini kırmayı başaran paritenin yeniden düşüş trendi kanalına girmemesi için 20 günlük hareketli ortalama seviyesinin üzerinde tutunması gerekiyor. Veri takvimi açısından sakin olan haftanın son işlem gününde piyasalarda oluşan fiyatlamaları ve haber akışlarını yakından takip ediyorum. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda 104,50 seviyesinde belirleyici olmaya devam ettiğini görüyoruz. 104,50 seviyesinin üzerinde kaldığı sürece yukarı yönlü eğilimin devam etmesi durumunda sırası ile 105,20, 105,70 ve 106,30 seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek olası satışlarla birlikte paritedeki eğilimin aşağı yönlü hareketlerinde ise 104, 103,50 ve 103,10 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.